Pad var burada. Bro. Bro please. Dead bir.
Dead. Ben de arkadaşını öldürdüm.
Arkadaşlar başka bu çocuk pad atmış bir yerden ya da yeni indi.
Fight'tan kaçmış ya.
Loot'u var mı? Yo, yeni inmiş. Loot'u yok çocuğun. Ya atmış da olabilir.
Burada yeşil pump var.
Alacağım.
Gas station'da herhalde. Bilmiyorum.
Kamposuna bakacağım. Ha, matkas öyle.
Burada burada.
Evet gördüm, yeni buranın tepesine çıktı. Çıksana aynen.
Çıktım. Altımı tarıyor.
Box biri. Bir can.
Yine box.
Bir can, bir can. Bir can.
100.
Evet. Oğlum shit lan. Kaç vurdu adam biliyor musun?
Kaç?
42, 21. Boncuk atıyor şöyle. Piu, piu, piu. Island'da da adam var.
Evet. Burada da adam var.
Aha. Big var mı?
Var.
At bana. At pepper atmışsan.
Benim adamlar önümde.
Bunlara fight'tan. Okay. Fight mı atıyorlar?
Bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Birine laser deniyor.
Geliyorum sana. Yani.
93 crack.
Mate de geliyor, dikkat et, iki kişiler şu an. Aynı kişi, aynı yerdeler iki kişi.
Biliyorum biliyorum.
90 inme. Different angle gideceğim. Ay. Evet, farklı angle'lardan piklemeye çalışıyorum.
Full box. 100.
Diğeri de geliyor.
Arkasını aldım.
Knock bir. Bana vurdu.
Bir can, bir can. Gold spası var.
Nice. Bunlar da bulacak, haberin olsun. Beraber oynamamız lazım. Bot değil bunlar.
Crack crack. 150 canı var ve Zolo. Değilmiş Zolo.
Kötü bunlar okey.
Dead.
Nice.
100. Box var.
27 white. Nice.
Ped atayım mı sana? Pedim var iki tane.
Var bende de. Double at bunlar çok kötü. Bu bot kanka. Bot kanka bu.
Tam bekle. Tam uzaktayım da.
Kanka bunlar bot. Ne az önce ben buna 50 white vurdum. Ha bunlar bot.
<laughs>
Remake. Kanka vallahi bot, gel. Havada bak. Bak. Kanka.
Seni öldüreceğim.
Bot oğlum bunlar. Dreamhack hello.
DreamHack'in oyuncularına hakaret etme.
Kanka in game bot really yeminle. Şura.
Box'ta. Gel. Pre-edit yapacağım.
Yani.
Gel şurada. Şu duvara, şu yandaki duvara. Senin oldu.
Yok ki kanka.
Tutuyorum. Kır. 100.
Red işe yaradı by the way.
<laughs> Evet.
Boşa gitmemiş oldu en azından. Yok.
Pedet istiyorsan bir tane.
Yok bende.
Aa, bende iki tane var.
Sen at. 110 doğru at. Al. 52 yedi biri. Ramp atıyorum ben.
Sağdakine gidiyorum ben. Kont. Sendekine girelim. Gel.
Okay, go. Box'undayım, box'undayım.
Arkadan arkadan.
Knock, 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 knock.
120. 120 vurdum buna. Dead.
Nerede?
Bunun da ghost bası var.
Nice. Head var mı?
Var da ben şey yapacağım. Şu artan bilgi alacağım.
Let's go. Head please.
Gel.
Şurada.
Hiç olsa yapar.
52. 35.
Orada geskini at, geskini at. Burada gesken var. Yukarısı açık. Buradan girdim.
Gel box'una girme sakın bunların. İkisi beraber şu an. İkisi de burada kanka.
15 yedi bire. 35. 52. Yanacaklar yine. 15, 15, 15, 15, 15, 15. Çok vurdum. 40 dead. 100 dead. What the fuck?
Nice. Ben de yanıyorum.
15, 15.
Bak. Ben de yanıyorum.
Adam var burada.
Geleceğim.
Aa, lastiğini kırmayı dene.
Splitlenmesek mi acaba iki? Ya da yok mu? <laughs> Pedin var mı?
Var.
Atsana. Adamı.
Buraya doğru mu atayım, buraya mı?
At. Kafana göre gideriz bir yere.
Buraya, buraya. İnek var.
Gördüm.
İndi.
Atamadı.
Basamadı.
Peki eşit knock.
Öldü. 40.
Dikkat et onlar.
Crack biri.
Görüm.
50.
Neden gelmeye çalışıyorum? Çık çık çık. Biliyorum.
Duvara aldım. Dead. 100, 150. Dead.
Nice.
Çak kendini alıyorum.
Bunda gold spas kanka. Gold spas'ı yağmurla mı dağıtıyorlar acaba?
Adam adam. Ped atacağım kafasına.
Okay, go. Gökten şey yağıyor kanka. Gold spas yağıyor.
Box at.
Burada da var. Aynen. Onda bir şey zaten.
Onu diyorum zaten.
Solo bunun mate'i o. Go şura. Kaçı 19. 19'da live var. Nice.
Preyit yapayım mı onu?
Yok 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 yok. Bu zonda press yaramaz.
Tutuyorum. Bunlar preyit yapılır bence.
Yapılmaz kanka. Çok fazla. Chill, sen chill yapsana biraz kanka.
Tamam, yanındayım.
Bunlar sen griplememiz lazım.
Üstüme aldı. Tekte.
Bir benim box'uma yakın durma.
Kovana girdim.
Senin var mı?
Yok.
Önümüzde var zaten. Çıkıp hit deneyeyim mi? Bunlar çünkü gelmeyecek fight'a.
Arkadan bekle. Yine öyle piklerse ben ona vururum.
Sen bak, sen 350'ye doğru, 360'a doğru ramp at. Ben de buradan ikimizden biri vururuz.
Tamam.
Ama damage yemedim, okey?
Bekle ben.
3
Tam. Evet.
3 2 1 go.
Crack crack crack.
Box box box. Öl. Ölüm.
Ölmedi.
Ölmedim. Box'uma giriyor only.
Ben birine 100 vurdum.
Okey.
Kaya mı çıktılar yine? Evet. Altını kırmayı da deneyeceğim.
Zannetmiyorum. Denesene. Biri burada. Box'u can. Box. Bir can. Knock bir.
Hayır, çıkıyorum.
Okey. Anladım.
Ölecek ölecek.
Dead o dead.
Öldü.
Nice. Loot almamız lazım.
Ben alttakini alıyorum.
Okay. Öldürdüğümün loot'u nerede? Aa, bulamadım.
Low'da low'da. Burada.
Aynen.
Aldım ben.
Aa, pad var şurada. Aa, zone dışı kalmış şu pad. Boşver. Ben gidebiliriz lan. Ya boşver.
5-5 vuruyor. Şu arabayı aldım.
5-1-5'im. Sen?
Ben de 5.5 5.
Şurada enekte gidenlere de böyle atarız. Şunlar ya da.
Oraya gidiyorum.
Bunlar. Ben bunlarla build fight çıkamam ben.
İn in in.
Build fight çıkıyorum.
Hı.
Kötü kanka bunlar.
Yanındayım. Al. Tutuyorum. Kır sen. Aldım.
Tut. Tut. Çe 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 çe. Buna yemeyelim bu kadar. Bunlar zonda chill yapalım biraz. Etrafa bakalım.
Vurdu bana.
Bana da burada. Yukarı. Yukarı çıkmaya deneyecekler.
Şuradan çıkabilir. Burayı double spray atalım.
Yani başka takım var. Shield crack attım. Gidemeyiz.
Hı. Pet. Arkadaki. Arkadaki.
Heading.
25 right.
Oha, herkes shield crack durmuştu. Ben de 25 verdim.
Alttakiler ikisi de crack. Gel buraya gel.
Gidebiliriz. Geliyorum.
Aldım. 150.
Knock bir.
Gel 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 gel.
Ben tutuyorum.
Crack that.
Nice. Aldım loot. Alttaki fight iniyorum. Alttaki fight çok OP.
Tamam.
Aldım da blade. Bir can. That's all that. Devam etmemiz lazım Trabzon. Az kill'imiz var.
Şuraya.
Sağlı.
Tamam.
Sağlı da blue atalım birine. Sollu focus yeriz.
Ne ateş ediyor bunlar?
Evet. Focus yemek üzere build yap, okey?
Hı?
Gidersek şu an çünkü sıkıntı olur. Bak şurada şurada. Box. Bir can bir can bir can bir can. Evet. Ben de box'umda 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 box'umda.
Bir can dead.
Bir can.
Arka.
Çıkman lazım.
30.
Oh! Çok iyi oynadık. Chuck cannon please. Nice. 30 bomba alacağız ya. Abi nasıl kaçırdık daha fazlasını?
Bak. Neyse.
Karşıda, şu tarafta.
Bir tane solo var. Hangi solo?
Burada herhalde.
Onlar da altımızda solo var galiba.
Hayır, buradaki Zolo'ya.
Altımızda var mı adam?
Yok. Dur.
Okey. Okey, bekleyelim o zaman.
Şuradaki ya duo ya Zolo.
Head pick atıyor bu. Üstteki de o. Double link.
What the fuck? Üstteki Zolo, alttaki duo.
Yine gidiyor 35 35 white 35 35 white.
Vuramadım.
Hayır, üsttekini al, üsttekini öldür. Nice, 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 nice.
Crack biri. Dead.
Evet.
Ha.
30 bomb. Çok alırdık da adamlarla
İki kişi, iki kişi.
gidelim ona. Nerede?
Oranın biraz arkasında. Şöyle şurada falan.
Şarkı kapasana.
Orada değil. Gördüğünüz yer. John Wick'e doğru gidiyorlar.
Arabayla mı yürüyerek mi?
Yürüyerek.
Öldürürüz bunları o zaman çok rahat, gördüm.
Burada bak önümüzde.
Bak.
Arkadakini oynarız.
Evet. 100 shield kick. Nice.
Sağ sağ.
48 47. Aa, şurada başka takım var. Başka takım var. Başka takım var.
Bir şeye gidiyor.
Başka takım var. Biraz safe chill yapalım burada. El taşma biraz.
3 big 6 mil oldu.
Güzel. Cap cap capsin.
2 3 5 5. Diğer takıma gel, diğer takıma gel.
Okey.
Geçiyorsan önde.
Nerede onlar?
Vuramadım. 30. O arkası. Şurada da takım kurulmuş.
Okay. Bunlara da grip fight atabiliriz. Sadece başka yerden damage yeme Trabzon. Ona göre öyle safe build yap da. Ben low'dan grip yapacağım bunları biraz. Taramaya devam. Çok iyi, sıkışacak sıkışacak sıkışacak. Aldım buradan duvarı. Benim içime giriyor, içime giriyor. Knock.
Nice. Yanındayım.
Diğeri de orada. Mini basamadım. İçime alma, bekle.
Blue fight girdim. Crack.
İyi misin?
Evet.
Vuramadım.
Geliyorum.
Mini basıyor.
100. Çok iyiyiz oğlum. Let's go. Ben iki flopper saldım.
Nice.
Sniper oynayacağım, tamam.
Hı.
Basları yoktu değil mi bunların? Aren ne?
Mavi.
Gel scar atayım sana. Gel. Buraya attım, alırsın. Benim var mı var Aren. Fight atalım mı?
Şurada direkt low'umuzda adam var herhalde.
11 kills şu an.
Konsuz.
Şurada eski fight attığımız yer. Headshot headshot headshot.
Pedin var mı?
25 fight yok. Şuraya kaldıramaz o kadar. O kadar hızlı kaldıramaz. Şu an daha başlamadım.
Tırla gireceğim ben. Tırla gireceğim.
Okey, grip yiyor. Okey. Grip yiyor başka yerlerde.
Sağda adam var. Bu herhalde ilk can bounty'miz. Ben tırla buna giriyorum. 150 vurdum.
Burada birini nakladım. Burada birini nakladım. Gel, burada birini nakladım. Buna geldim. Finish'imi aldım.
Kırdım her şeyini.
Kaçıyor.
Autostop gidiyor. Bir tane vur.
10.
Girme girme girme. 5-5 vuracak. Geri gel.
Okey. Pardon pardon pardon.
Tam oradan gelmeyi deneyecek. Ama gelemez.
Bunun kill bize gelir mi ya? Burada loot var by the way. Aldım. O flopper basmam lazım. Bıraktım. Nereden gelmeyi deniyor şuna bakalım. Sağ mı deneyecek, sol mu? Gelemez. Kill inşallah bize gelir Allah'ım ya. Şuraya adam kuruldu. Flopper basmam lazım eski fight attığımız yerde.
Skin'i ne? Kona girdi. Buradaki kona girdi.
Şu an değil, flopper basmam lazım.
Bu Zolo bu ilk başta
Zone dışındaki baksana. Zone dışından görüm görüm. Zone dışından görüm. 23. Geliyor şuradan şuradan. Çık biraz. Ay şurada bak. 25 25. Şurada. Flopper basmam lazım.
direkt arkadan yedi. Önümde Zolo olan var. Eski bounty'miz. İlk bounty'miz. Gel ona girelim.
Okey, ben bir şey yapmam lazım. Flopper basmam lazım. Bekler misin lütfen? Gelemiyorum şu an. Bastım flopper.
Gel.
Nerede adam?
Şu low'da. Direkt şu create yapacağım.
O sola mı? Okey.
Yaptım şu duvara.
Okey.
Gel. Tutuyorum. Bu konda.
70 dat.
TS.
Diğer sola gidelim şuna. Zone dışı geliyor.
No, evet. Patlayacak araba. 35 vurdum.
Patladı, damage yedi. Solo'yla patladı mı? Buradaki soloyla Trabzon 25'teki.
Hayır buraya, bence buraya.
Okey.
Bunlar can basması lazım.
Yanıyor her yer.
Box'a giriyor. Box'undayım 200.
Geleceğim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yanacağız, dikkat et.
Arkadaşı bana açılıyor. Şekliyorum ben bunu yine de.
Evet. Ben de box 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 dead.
Solo'ya gidelim. Çok free qual.
Durumum iyiyse tabii.
Çok free qual.
Kapatmış galiba.
Orada mı Zolo?
Burada değil.
Headshot sniper meslek gerçek yok lan.
Solo olabilir mi?
Olabilir. Bunları
High'ına gidelim. Şu an kuruluyor gibi high'ına gidelim. 14 kill'imiz var, okey. Kuruluyor gibi high'ına gidelim. Bakalım soloysa box ederiz.
ACP duo duo. Parazitleri var.
Girmeyelim oradan bence.
Ben
Bunlar bizi ramplar yalnız. Tek zıplamayla high'ımıza geliyorlar zaten.
kuşatmamız lazım.
Duvar almaya deneyeceğim safe bir şekilde.
Takım ped attı, onları açacağım.
Dikkat et, çok snipe yeme de. Ben tek headshot snipe bitiririm. Ben duvar almaya deneyeceğim.
90 mı dikkat. Yani bunlar pre şey yapabilir miyiz?
Boxlanmayacak şekilde. Parazitleri var ya. Bence o riski almayalım.
Ama tam da şey şaşırdıklarında normal yok.
Launchpad'in var mı senin? Nasıl lan? 14 kill'imiz var. Pad'imiz yok mu cidden?
Gel buradaki sniper var.
Nice. Trabzon. High'a çık metalle. Metalle high'a çık biraz. Bağlayacağım ben bunları. Bağladım bunları bayağı. Bir kat daha çık, ramp yemeyelim. Parazitten korkuyorum ya. Overpeek atma, tamam mı? Çünkü şu an bir tek bizi şey bitirir sniper.
Pet pet pet. Crack. Yap yap.
Çok iyi. İnme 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 inme.
Çak
İnme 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 inme. İnme. Şurası şurası şurası. Osuş. Şey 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 şey. Safe peek, safe peek, safe peek, safe peek.
Zıplayarak çıkıyor.
Okay.
Double dead.
Çok iyisin.
Ne kaldı?
Tamam, placement almamız lazım. Placement almamız lazım fazlaca.
Dead knock.
Placement almamız lazım fazlaca. Tamam mı Trabzon? 151 puanız.
Pet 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 pet.
Head. Bize geldi, bize geldi.
Siren siren.
Siren skin, siren skin.
Tam geldi.
Geldi, sana indi, kafana indi.
Buna 70 vurdum ben.
Shield crack, shield crack. Haydi siren shield crack.
Sadece knight atıyor. Altını kırıyorum. Altı aşağı aşağı in.
White, white, altını kırıp 60 white.
Please aşağı in.
İndim, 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 indim. 40.
100 arkadaşı. Arkadaşı bu, 100 vurdum buna.
Geliyorum sen. Çok brain dead olmayalım Trabzon. Hala high'da olmamız lazım. O kadar inme, o kadar inme, o kadar inme, o kadar inme. Çok riskli. Headshot snipe, headshot snipe, headshot snipe. 125 alamayız, alamayız, alamayız. High'a çıkmamız lazım. High'ı kırmamız lazım.
Kırarız kırarız. Direkt her yer bizim.
Şuradan kırma, bu layer'dan gel. Toplanıyor biri.
Bir sadece o kaldı.
Bırak. Kır orayı.
Burası bura.
Yandan arkandan.
Kırıldı. Düştü. Box 100 100 100 100 100 100. Kıracağım bir kez daha. İyi misin?
Ben de hayır çıkıyor. Box attılar, box attılar.
Hayda mı? Nereler?
Burada.
Zona da gitmemiz lazım Trabzon.
Chuck kendini bırakmışlar.
Chuck Cannon, Chuck Cannon aldım.
Tamam.
Matın kaç? Benim 250 250 hard matım sadece.
3 3 0.
Header'lar. Focus skin.
Orası focus focus. 52.
Dead. Zona gitmemiz lazım bir türlü. Focus skin nerede?
35.
Gördüm, ben Focus'a gideceğim.
30.
Şu çocuğa gideceğim.
Tamam. Yandı.
Sen zona doğru git, ben refresh alıyorum şu an. Refresh al. Matım iyi.
90 vurdu biri bana.
Alabilir miyiz?
Ben de ölebilirim.
Ölmedin, iyisin. Benim box'umu.
120. Aa, cracklendim.
Nice. Ben bir şekilde zona gitmeye çalışıyorum.
And o. Ben de dead.
Bir şekilde nice zone'dayım ben. Zone bende sayılır. Hard matım hiç yok. Gelebilir misin? High'dan spray hocam.
80. Geldim. Geldim. Ben 50 0 30 metre var.
Gel bana. Met.
Yok.
0 0 0. Tarpla. Eve gireriz, tarpla.
Gel.
Gel senleyim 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 senleyim. Build up. Arkam build up ne olur.
Yok yok yok, duydum. Gel buradan.
Burada birine girmemiz lazım.
Adam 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 geliyor. Adam geliyor.
Ben de dead.
Öldüm. 40.
Ölmedin.
Bir canı var.
Gel git. Mat aldım.
Tam da.
Yukarı. Çok almadım. Burada.
Gel. Loa.
Go. Merdiven yanıma.
Bir canı var.
97.
120. Dead.
Dead 1.
Bir can, bir can, bir can, bir can.
Dead 2.
Veteran.
Mat aldım.
Yanında. Arkanda, arkanda. Zonun içinde. Öldü. Çok metin var. Hayır.
No.
Ya o sirenler <laughs> ne yapıyor?
Zon vermedi.
Adam.
389 kaç puanız? 398, 398. 398 kovmuş olabiliriz.
Ya tamam da o sirenler ne yapıyor? Adamlar haya geldi, sonra yine zone'da fight attı bize.
398.